Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, kanalımızın da ismi olan ansiklopedi kelimesinin anlamını inceleyeceğiz. Başlamadan önce, lütfen kanala abone olun ve videoyu beğenin. İyi seyirler. Türk Dil Kurumu'na göre, ansiklopedi, belli bir yönteme göre düzenlenen, bilim, sanat ve uğraş dallarının tüm bilgilerini ayrıntılı olarak bir arada bulunduran, genellikle birkaç ciltten oluşan kitaplıktır. Ansiklopedinin diğer ismi, bilgiliktir. 6. yüzyıldan beri kullanılmakta olan ansiklopedi kelimesi, Yunanca kökenlidir. İlk ansiklopediler, Antik Yunan döneminde hazırlanmış ve birçoğu günümüze kadar ulaşmıştır. Uzman kişilerin elinden çıkmış farklı konulara, detaylı bir şekilde ulaşmak için ansiklopedi önemli bir yere sahiptir. Ansiklopedilerin en belirgin özelliği, herhangi bir konuya dair, şahsi fikirlerin değil, nesnel bilgilerin yer almasıdır. Verilen bilgiler, kanıtları ile birlikte sunulur. Ansiklopediler, doğru bilgiye çok kolay ve hızlı bir şekilde ulaşmamızı sağlar. Bu bilgi kaynakları, alfabetik sıraya göre hazırlandığı için, baş harfine bakılarak istenilen maddeye ulaşılabilir. Ansiklopedi okumak, kişinin birçok farklı alanda bilgi sahibi olmasını sağlar. Son yıllarda hazırlanan ansiklopedilerde, resim ve fotoğraf gibi görsel materyaller de kullanılmaya başlanmıştır. Ansiklopedilerin içinde yer alan terimler ve kavramlar alfabetik sıraya göre hazırlanır. İnternetin yaygınlaşması, insanların bilgiyi kolay elde etmesine sebep oldu. Bunun en iyi örneği, özgür ansiklopedi sloganını kullanan Wikipedia'dır. Bugün insanlar, öğrenmek istedikleri terimleri, tarihi olayları, haberleri ve bunun gibi diğer bilgileri internet üzerinden alıyorlar. Ancak, bu olayın, artılarıyla birlikte eksileri de çoktur. İnternet üzerinde, birçok içerik üreticisinin profesyonel olmayışı, dezenformasyonun yaygınlaşmasına sebep olmuştur. Bu videonun da sonuna geldik. Sonda sizlere tavsiyemiz, bilgiyi ilk elden almanız ve kitap okumaya yönelmenizdir. Bilgiyle kalın, hoşça kalın.